İbrahim Hakkı Hazretleri Şakir ve Zakir adında iki çocuğa sahipti. Hasan Kaleliler her ikisine de sonsuz saygı ve sevgi duyarlar. İbrahim Hakkı'nın küçük oğlu Zakir yavaş yavaş itibarını kaybetmeye başlar. Son derece dindar olan Hasankale halkı Zakir'in her zaman meyhaneye gitmesine çok kızar olmuşlar. Zakir günün büyük bir kısmını meyhane köşelerinde geçiriyor. Şakir ise tıpkı babası gibi son derece dindardır. Bu sırada garip bir olay olur. İbrahim Hakkı Hazretleri Zakir'in meyhane borcunu ödemek üzere meyhaneciyle görüşür. Meyhaneci İbrahim Hakkı Hazretlerine der ki, Zakir'in hiçbir borcu yok bana der. Sebebine gelince Zakir sabahtan gelir oturur, akşama kadar şarap içer. Ertesi gün gelince onun şarap içtiği fıçıyı dolu bulurum. Bu cevabı alan İbrahim Hakkı Hazretleri Zakir'in artık bir ermiş olduğuna kanaat getirir. Bir gün İbrahim Hakkı Hazretleri oğullarını imtihan etmeye karar verir. Sabah namazından önce iki oğlunu da yanına alarak kaleye çıkar. Tan zamanı burcun önünden tam otuz iki tane güvercin geçermiş. Bunlar kırklardan olan perilermiş. İbrahim Hakkı önce büyük oğlu Şakir'e dönerek, oğlum Şakir, kendini burçtan aşağı at der. Şakir korkar, babasının isteğini yerine getiremez. İbrahim Hakkı Hazretleri daha sonra küçük oğluna döner. Aynı teklifi ona da yapar. Zakir hiç gözünü kırpmadan babasının sözünü dinler ve kendisini kalenin burcundan aşağı atar. Tam o esnada otuz dokuz güvercin peyda olur. Bu otuz dokuza bir de Zakir ilave olur, kırk olurlar. Böylece Zakir kırklara karışmış olur. İbrahim Hakkı Hazretleri diğer oğlu Şakir'e dönerek şöyle der. Harabat ehline hor bakma Şakir, defineye malik viraneler var.